Evet, Osmanlı bayramlarında baştan alalım. Bağlantı bir sorun oldu, kusura bakmayın. Evet, bir Osmanlı arşiv belgeleri okumalarında yine bugünkü konumuz eski Osmanlı bayramlarında ahalinin bayram günü, bayramda camilerde şeker dağıtımında halkın galyana gelmesi alakalı bir belge olacak. Güzel bir belge, oldukça açık bir belgeyi bugün hızlıca okuyacağız. Osmanlı son zamanında da Mektebi Mülkiye'de, Tıbbiye'de ve farklı mekteplerde padişahın verdiği, ihsan ettiği diyelim biz buna, şekerler vardır. Bundan dolayı zaten işte Fıtır Bayramı, Şeker Bayramı, Şükür Bayramı olarak anılır. Keza Ramazan Bayramı olarak da. Bugün de Sultan 3. Selim devrinden muhtemelen ya Sadrazam'ın veya Kaymakam Paşa'nın, Sadaret Kaymakamı'nın yazdığı bir arz metnini okuyacağız. Bir bayram günü bir camide galyana gelen, izdiham çıkartan insanların olduğu ve bunlara dair nasıl bir çözümün izleneceğini bu metinde bakalım nasıl ifade etmişler. Nesih bir hat el yazısında geçme aşamalarında da zaten bizim için yol gösterici bir belge türüdür. Şevketlü, kerametlü, mehabetlü, kudretlü, veli nimetim efendim. Bu tabiri zaten arz üzerine Hattı Hümayunlarda ve bazı takrirlerde görüyoruz. Bugün Cami-i Şerif'te şeker için olan izdiham. Tabi şükür de böyle yazılır. Burada çok bir farklılık yok. Ancak tabi izdiham söz konusu olduğu için ve daha önce de benzer olaylar olduğu için şeker diye okumamız gerekiyor. İzdiham bais-i infial-i mülükaneleri, yani padişahın infial etmesine, buna karşı öfkelenmesine sebep olduğu, zaten şurada söyleyecek olduğu ve sebep olanların elif, vav, vav'la beraber lam, nun, lamra devam ediyor. Sebep olanların alal infirat, ala tabiri var. Ala el infirat, alal infirat, fert fert, yani tek, münferit olarak alal infirat tedipleri, cezalandırmak, ceza kesmek, tedip ve şu tür boşluklar böyle arzlarda virgül anlamına geliyor çoğunlukla ve ordudan gelen zimmet halifesinin irat ve mesarif-i devleti aliyeyi, Zimmet halifesi devletin alacaklarını temin etmekle ilgili görevlendirdiği kişi için kullanılan bir tabir. Ve muhtemelen ordudan alınacak bir paralar var. Bunun için biri görevlendirilmiş. Buna zimmet halifesi deniyor. İrat ve mesarif, gelir ve gider masraflar. Devleti Aliye'yi muhtevi, bu Devleti Aliye'nin bu gider ve gelirlerini içeren muhtevi, defteri, tanzimi, bu defterin düzenlenmesi ve yine bir boşluk var. Üçüncü mesele buradaki ve Arnavut Mehmet Efendi'nin hazinedarı, burada H, Z, H, Z, Y, Nun, hazinedarı Hasan'ın emvaliyle getirdilmesi, malı mülküyle getirtilmesi hususlarına dair beyaz üzerine şeref yafte-i sudur olan hattı hümayunları mefhumu. Bu konular hakkında padişahın beyaz üzerine hattı hümayunu varmış. Bu padişahın herhangi bir emir olmadan muhatabına gönderdiği hattı hümayunlar için kullanılan bir tabir. Mefhumu, bunun içeriği, manası, anlamı malum bendeganem olmuştur. Benim bende köle kulunuzu malum olmuştur. Anlıyoruz ki bu üç konu hakkında padişah bir Hattı Hümayun yazmış. 3. Selim. Bu yazılan Hattı Hümayun'u ben okudum diyor. Buna dair bilgim oldu. Şimdi buradan sonra izahat yapmaya başlıyor. İş bu şükür kavgası, iş bu şeker kavgası dersiniz. İş bu şeker kavgası yalnız bu sene olmuş şeylerden olmayıp, yani bu husus, bu kavga, şeker kavgası bu sene olan şeylerden olmayıp ve her sene bundan birkaç kat, kaf elif t ile bitti, bundan birkaç kat eşed, daha şiddetli, en şiddetli anlamlarına geliyor. Eşed ola geldiği cümlenin malumudur. Her sene bundan daha şiddetli olduğu herkesin malumudur. Çakerleri, yani bu kulunuz bu vecihle infial buyuracaklarını, bu hususta infial buyuracaklarını evvelce teyakkun eylediğimden, ben bunu evvelce elif, vav, lam şedde koymuş, cim güzel he, teyakkun kesin olarak bilmek, yani şüpheye yer olmaksızın bilmek anlamlarına geliyor. Eylediğimden, ben bunu tahmin ettim buna sizin infial yapacağınızı. Sekbanbaşı kullarına, sekbanbaşı kullarına mukaddemce, bu hususta daha önce sekbanbaşına Berveç-i ekit. Burada berveç tabiri vardır. Farsçadır. Ekit güçlü, pekiştirmek anlamlarına geliyor. Yani pekiştirilmiş, güçlendirilmiş anlamlarında. Tembih tezkiresi irsal eylemiş idim. Ben daha önce bu hususta tembihi içeren bir yazı göndermiştim. Tabi Sekbanbaşı bu tür kolluk amiri olarak İstanbul için değerlendirebiliriz. Bunu ben ikaz etmiştim. Bu sene evvelkiler kadar olmaması tenbihi mezkurdan neş'et eylediği. Daha öncekiler kadar olmamasının sebebi bu adı geçen tembihten kaynaklandığı ve böyle bir edeplik ve böyle edepsizlik, bir edeplik edenler 5-10 nefer değil ki tedip oluna. Yani anlıyoruz ki zaten farklı belgelerde de var arkadaşlar. Burada Kaymakam Paşa veya Sadrazam bu türlü şeker kavgası edenler, şekerler tevzi edilirken camide galeyana gelip olay çıkartanlar birkaç kişi değil ki bunları rahatlıkla tembih edesin, tekit edesin, bunlara ceza kesesin diye bir açıklama yapma ihtiyacında bulunmuş. Farklı belgelerde 3. Selim devrinde ve daha önce ve daha sonraki farklı dönemlerde de bu türlü kavgaların olduğunu söyleyelim. Tekit olunan Çukadar Beşir Ağa kulları. Evet, Çukadar Ağa yine saraydaki önemli 8 ağadan biridir. Beşir Ağa kulları tarafı Hümayunlarından çakerlerine gelip sizin tarafınızdan diyor, benim tarafıma. Tarafı Hümayun padişahın tarafı, tarafı Hümayunlarından çakerlerine bu kulunuzun tarafına gelip tembih eyledikte, beni tembih eylediğinde derhal Sekbanbaşı kullarını Cami-i Şerif derununa gönderdim. Sekbanbaşını Cami-i Şerif'e gönderdim. Gürüldü edenleri defeyledi. Muhtemelen İstanbul'daki büyük bir camide, belki Sultanahmet, belki Ayasofya, onların birinde olmuştur. Burada camide şeker için kavga çıkartanları hemen bölgeye Sekbanbaşı gidip bunları defeylemiş. Diğer hususları da bitiriyor ve diyor zimmet halifesi el yevm, yani günlük defterleri, bugün belki defterleri Tenkih ve tanzim, yani onaylamak ve düzenlemek üzere olmakla bimennihi teala, yani Allah'ın yardımıyla, bi mennihi çok kullanılan bir tabirdir. Bi mennihi teala, Allah'ın yardımıyla, izniyle çent rus tarafında tekmil eyledikte. Çent birkaç demektir. Birkaç gün zarfında z var. Zarfında tekmil eyledikte, tamamladığında erbab-ı vukufa, bunu bilenlere irae göstermek, irae ve ba'dehü ondan sonra huzuru şahanelerine, sizin huzurunuza arz olunur. <clears throat> Bu konuda böyle bitirdi. Üçüncü ve son mesele, Arnavut Mehmet Efendi'nin hazinedarı emvaliyle irsal olunmak üzere irade-i hümayunları mucebince, sizin yine iradenizle belli ki Arnavut Mehmet Efendi'nin müsaade ile karşı karşıya kalmış olması muhtemel. Bunun için diyor ki bunun hazinedarı mallarıyla birlikte buraya gönderilmesi hakkındaki sizin iradeniz gereğince ferman-ı âli ıstar ve irsal olunur. Bu hususta fermanımız hazırlanır ve gönderilir. Keyfiyet malumu alileri buyuruldukta bu hususta durumu size bildiriyoruz. Ferman şevketlü, kerametlü, mehavetlü, kudretlü, veli nimetim, efendim, padişahım hazretlerinindir diyerek oldukça güzel, net bir hatla kaleme alınmış. Üç ayrı mesele ki en çok camide olan şeker kavgası için bir bahis var. Ondan sonra da Zimmet Halifesi'nin tuttuğu defter ve Arnavut Mehmet Efendi'nin hazinedarının mallarıyla birlikte muhtemelen müsaade olunarak İstanbul'a gelmesiyle alakalı güzel, rahat bir belgeyi bugün okuduk, inceledik arkadaşlar. Evet, belki biraz internette yer yer kopmalar olmuştur. Kusura bakmayın, telefondan bağlanmak durumundayım. Şehir dışında olduğum için. Bugünlük bu kadar. Oldukça güzel bir metni bitirdik. Gerek matbu düzeyde, gerek farklı el yazılarında öğretici belgelerimiz var. Bunları temel seviye belgelerden ve Nesih, Rika, Tarih Divani okuma belgelerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Yine pazartesi ve çarşamba günleri özel derslerimiz YouTube kanalımızda Zoom üzerinden yaptığımız derslerimiz devam ediyor. Rika düzeyde ve divane düzeyde öğrenmek isterseniz katıl butonuna tıklayarak bu derslere katılabilirsiniz. Yeni çalışmalarda, yeni belge incelemelerinde.